Üçüncü soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Bakalım hemen. Milli Edebiyat dönemi öğretici metinlerinde genel olarak milliyetçi bir tavır söz konusudur. Doğru. Tarih, bilim, dil ve siyasetle ilgili konulara ağırlık verilmiştir. Doğrudur. Amaç halkı eğitmek olduğundan dolayı sade halk dili kullanılmıştır. Doğru. Bu dönemin öğretici metinlerinde Yahya Kemal Beyatlı İslamiyet öncesi Türk kültürünü, Ziya Gökalp ise İslamiyet sonrası Türk kültürünü ele alan yazılar kaleme almışlardır. Hayır. Neden? Çünkü Ziya Gökalp İslamiyet öncesini, Yahya Kemal ise İslamiyet sonrası Türk tarihine ve kültürünü ön plana çıkarıyor. Yani tam tersi verilmiş aslında. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Ali Canip Yöntem, Mehmet Fuat Köprülü, Refik Halit Karay gibi isimler dönemin öğretici metin yazarlarındandır. Doğrudur. Cevabımız D seçeneği.